Çabuk ol Pramila.
Siz bana verin.
Ben taşırım, bırak.
Verin dedim.
Hemen işte koyun.
Tamam.
Molly. Merhaba.
Merhaba.
Molly. Sana bir şey söylemem lazım canım.
Yapacak çok işim var. Ailem yemeğe gelecekti.
Ailem yemeğe gelecek. Otur. Bak Molly, komşu olabiliriz evet ama kardeş gibiyiz. Ben seni kardeşim bilirim. Sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Evet, lütfen söyle artık.
Kunal'la beraber Goa'ya gittiğinizi duydum. <laughs> Doğru mu?
Sağlık konferansı vardı, onun için gittik.
Goa'ya beraber gittiniz ama beraber dönmediniz.
Benim acil bir işim çıktı ve eve erken dönmem gerekti.
Evet Molly, aynen öyle. Kunal Goa'da bir geceyi yalnız geçirdi. Bu çok yanlış. Kocanı asla yalnız bırakmamalısın. Biliyor musun? Riya var ya hani, aynı senin gibi bir iş kadınıydı. İşlerine çok yoğunlaştı ve Karan'ı unuttu. Karan da Kiran'la görüşmeye başladı. Sonra da...
Dur. Riya ve Karan bizim yeni komşularımız mı?
Aman tanrım Molly. Karan ve Riya kim bilmiyor musun? Ay, çok popüler bir dizi var. Orada oynuyorlar canım.
Tamam Sweetie abla, sonra konuşuruz yine. Çünkü şu an çok işim var, tamam mı? Sonra konuşuruz.
Molly, bak. Dediklerimi dikkate al canım. Tamam mı?
Sweetie,
<laughs>
sen burada ne yapıyorsun?
Büyük anne, hayır duanı eksik etme.
Tabii kızım, çok yaşa olur mu? Sen burada çene çalarken kocan aşağıda 10 dakikadır duruyor. Pazarcı kadınla ne yapıyor hiç belli değil doğrusu.
Doğru mu? Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Seni kurtardım.
Teşekkür ederim büyük anne. Sweetie abla da bazen biraz değişik oluyor.
Bazen değil. Her zaman, her zaman saçma dedikodular yayıp duruyor işte. Onunla neden konuştuğunu anlayamıyorum bir türlü.
Lütfen Kunal, komşumuz o bizim.
Hı?
E ama böyle de olmaz ki. Annenler birazdan gelecek. Yemek hazır olmazsa eğer sen de...
Bize ev düzeniyle ilgili oldukça uzun bir nutuk çeker.
Kesinlikle.
Hem zaten annenle aranız biraz limoni değil mi?
O gelmeden her şey hazır olur, hiç sorun değil. Pramila buraya gel.
Umarım, umarım.
Büyük anne!
Evet, hadi, hadi, hadi.
Hayır büyük anne, bu kadar yeter.
Ben senden daha havalıyım. Daha hızlı, hadi daha hızlı ama lütfen, lütfen.
Olmaz büyük anne. Daha hızlı gitmek için araba ehliyeti alman gerekiyor, bunu bil de.
Hadi oradan. Ne hızlı gidebiliyorsun ne de içecek servisi yapabiliyorsun. Git bana içecek bir şeyler getir. Çok susadım.
Anlaşıldı, sen yine bahane arıyorsun değil mi?
Pramila onu gezmeye çıkarınca daha hızlı gitmesini istiyor. Hızlı git diyor. Hızlı gitmeyi çok seviyor anlaşılan. Yani hız tutkusundan vazgeçememiş.
Ne güzel değil mi anne? Büyük anne ne kadar genç görünüyor.
Hı? Kimin kayınvalidesi? <laughs> Gerçekten ailenin kayınvalideleri de birbirinden güzel gelinlere sahip değil mi? Aa, gelin kaynana selfie'si çekelim mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Annen henüz gelmedi. Arayıp nerede olduğunu sorar mısın hayatım?
Evet. Anne geldiler. Birazdan kapı çalar.
Ne olursun Jyoti. Molly'e iyi davran. Onu azarlama. Lütfen.
O ne demek öyle? Ben onun annesiyim. Kimse onu benim gibi anlayamaz. Ondan çok daha fazla tecrübeliyim. Sakin ol.
Hoş geldiniz.
Merhaba kızım.
Babacığım.
Hoş
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
geldiniz.
Merhaba herkese merhaba.
Hoş geldin baba.
<laughs>
Hoş
<laughs> Canım
Merhaba.
geldin anne.
benim.
Pazar günleri aile günü olduğu için ancak bugün toplanabildik.
Ne kadar zayıflamışsın, nasıl yaptın?
Bugün çok yiyeceğimi bildiğim için dünden beri diyet yapıyorum. <laughs>
Mayank nerede?
Aşağıda arabayı park edip gelecek.
Ah.
Oğlum, işin nasıl gidiyor?
Anne, ben sana anlatmadım mı?
Aa, anne, Kunal kendi kliniğini açacak.
Yani
Vay canına.
Tebrikler, tebrikler.
<laughs> Tebrik ederiz.
teşekkür ederim.
<laughs>
Ne güzel bir haber. Molly, sen ne düşünüyorsun?
Ya, düşünecek nesi var ki onun? Kızın ünlü bir doktor. Hastaneler onun peşinden koşuyor. Herkes onu istiyor.
Deepak. Gel katıl bana hadi.
Aa, unutmuşum.
Şuradan bir bardak verin hadi.
Alırım sonra. <laughs> Geldim işte. Aa, <laughs> harika.
Kunal annem işi bıraktığını öğrenirse pazar günümüz mahvolur. Yemek daha başlamadan biter.
Konuşulacak başka konu olmayacak mı yani?
Evet, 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 evet. Merhaba millet. Nasılsınız ha?
Oho!
Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi?
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Gayet iyiyim.
Nasılsın dostum?
Merhaba dostum, nasılsın?
İyiyim ben de. Vay canına, aman tanrım şu güzelliğe bak ha. Ne kadar da şık bir şey bu. Acayip güzelmiş.
Sen de kesin daha şık durur.
Öyle mi?
Evet, bir dene bakalım. Vay, çok yakışıklı oldun. Bence gözlükler sende kalsın.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Olmaz Mayank.
Molly, ne yapıyorsun sen?
Teşekkür ederim.
Onun olsun.
Mayank.
Abla?
Hayır, çok yakıştı ama ona.
Ama
<laughs>
Şuna bak, amma da yakışıklı oldum.
Yakışıklı olduğum için gayet normal. Bu gözlükler kimin peki? Ve ben kimin kardeşiyim?
<laughs> Bu arada siz cumartesi günü hangi filme gittiniz ha? Güzel miydi?
Biz artık cumartesileri film seyretmiyoruz. Molly cumartesi günleri de çalışıyor.
Bu iyiymiş.
Molly? Cumartesi de mi çalışıyorsun? Kızımı şımartmışsın. Neden izin verdiniz ki? Bir kadının önceliği kesinlikle evidir.
Anne lütfen.
Sen bir kere olsun beni dinlemeyecek misin? Ben düşmanın değilim, annenim.
Ben seni hep dinliyorum ama sen beni üzüyorsun. Neden laf sürekli bebeğe geliyor ki? Ben de bebek istiyorum ama şimdi değil.
Sen nasıl bir doktorsun? Çocuk yapma yaşınız artık geldi. Her şeyin bir yaşı vardır.
Anne, günümüzdeki imkanlar yaş sorununu bitirdi. Kunal önce bir klinik açsın, düzenini kursun, o zaman biz de çocuk yapabiliriz. Ama bence acele etmeye gerek yok.
Molly, bahane uydurmayı kes. Çocuk istemiyorsun ve Kunal'ı suçluyorsun, değil mi?
Anne, lütfen.
Ben seni büyütürken ne hata yaptım da sen bencil biri oldun acaba?
Anne, ne demek o öyle? Niçin bencilmişim?
Molly, kendine bir sor bakalım. Çocuk için Kunal'ı mı bekliyorsun? Yoksa kariyerin uğruna mı yapmıyorsun? Ben senin annenim. Bir anne çocuğunun iyi veya kötü bütün huylarını çok iyi bilir. Ve ben senin zaman zaman bencillik ettiğini biliyorum. Bu da beni üzüyor çünkü bu yüzden bugüne kadar kardeşin için hiçbir şey yapmadın.
Ne dedin sen? Kardeşi için bir şey yapmadı mı? İki defa borca girmek bir şey değil mi yani? Hala o borçları ödüyor.
Bu dediklerinin hiçbiri doğru değil. Benim oğlum iş kurmaya çalışıyor. İş kurmak demek vakit ve para harcamak demek. Bunun böyle olduğunu sen de biliyorsun.
Oğlun yıllardır bıkmadan iş kurmaya çalışıyor. Henüz bir iş göremedik. İş kurmak herkesin harcı değildir. Senin oğlun beceremez. O bir mühendis, istese hemen iş bulur. Ama nerede? İş sahibi olacak illa. İşçi değil. Senin oğlun tam bir tembel.
Başarmak istediği her konuda ablasının ona destek olması lazım. Doktorluk eğitimi ucuz bir şey değil. Kendi hayallerimizi sizin hayalleriniz için feda ettik. Umarım sen de kardeşin için aynını yaparsın. Eğer baban emekli olmamış olsaydı kardeşin bugün çile çekmek zorunda kalmazdı.
Laflarına dikkat et. Mayank'tan başka bir şey görmez olmuşsun.
Sen de Molly'den başka bir şey görmüyorsun.
Hey, ne oluyor? Annen her zaman böyleydi. Dediklerini ciddiye alma. Hadi, hadi. Güzel kızım benim. Hadi gel, hadi.
Hey Molly, ne oldu?
Hı?
İyi misin?
Evet, iyiyim. Niye ki?
Kendini kandırsan da beni kandıramazsın. Anlat bakalım. Annen yine bir şey mi dedi? Söyle.
Hayır, bir şey demedi. Gözlüklerin yok ya ondan herhalde. Genetik işte. Baba hadi yemeğini ye artık, bırak şu şişeyi.
Daha yeni başladık Molly.
Lütfen büyük anne yeter hadi.
Ne oluyor?
Hadi yemek yiyeceğiz.
Bu sevgili karıma gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.